Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere ay tutulmasından bahsedeceğiz. Hepinizin bildiği gibi ay dünyanın etrafında döner ve dünya da güneşin etrafında döner. Ve gök mekaniği bu yörüngeleri büyük bir hassasiyetle hesaplayabilmemizi sağlar. Ay, güneş ve dünyanın arasından geçer ve biz buna yeni ay deriz. Ve güneş tutulması sadece yeni ayda gerçekleşebilir. Ancak bütün yeni aylar güneş tutulması yaratmazlar. Ayın dünya yörüngesi, dünyanın güneşe olan yörüngesinin düzlemine yaklaşık 5 derece eğiktir. Bunun sonucunda ay zamanının çoğunu dünya yörünge düzleminin üstünde ya da altında geçirir. Ay kendi yörüngesi döneminde düzlemi sadece iki kez geçer. Eğer ay dünya yörünge düzlemini geçerken yeni ay evresinde ise o zaman güneş tutulması gerçekleşir. Tutulmaların çoğu parçalıdır. Çünkü yeni ay, ayın yörünge düzleminden geçmesinden hemen önce ya da sonrasında görülür. Ama eğer zamanlama doğruysa, tam güneş tutulması ayın merkezi direkt olarak güneşin merkezinin önünden geçerken gerçekleşir. Tam güneş tutulması esnasında ayın dünya üzerine yansıyan gölgesinin yoluna tam tutulma yolu denir. Tam tutulmayı görebilmek için tam tutulma yolu üzerinde olmak zorundasınızdır. O halde burada tam güneş tutulmasının yolu var. Şimdi bu yola bakalım. Bu yolda tuhaf bir şekil görüyorum.
Küre dünya modelinden bazı yolları araştırdım ve şuna ulaştım. Bütün bu yolların tamamı aynı şekle sahip. Bu şekilde ya da bu şekilde. Bu neden oluyor? Bu modeli küre üzerinden çizdikleri için olabilir mi? Haritayı küre dünya üzerinde deneyelim. Hala aynı şekil. Farklı zamanlarda. 8 Nisan 2005, 29 Mart 2006, 22 Temmuz 2009, 13 Kasım 2012, 14 Aralık 2014. Bir sonraki tutulmada bile aynı şekli göreceğiz. 21 Ağustos 2017, 20 Nisan 2023. Bu yapbozu bir araya getirirsek ne olur? Çok iyi değil mi? Bu yolun kendine özgü zikzak şekli var. Ama nasıl olur? Bu imkansız. Açıklanamamış. Tuhaf bir anomali. Cevap şu. Çünkü haritanız ve küre dünyanız tamamıyla yanlış. Eğer bu tutulma yolunu düz dünya haritasına çizersem, Arjantin, Atlantik Okyanusu, Kongo, Kızıldeniz Hindistan, Güney Çin, Hong Kong, Caroline Adası.
Gleason haritası üzerinde Arjantin, Atlantik Okyanusu, Kongo, Kızıldeniz Hindistan, Güney Çin, Hong Kong, Caroline Adası. Sonraki yol Bahama, Sierra Leone, Benguela, Gallas, Guserat, Ningbo, Marcus Adası, Walker Adası, Meksika. Bahama, Sierra Leone, Benguela, Gallas, Guserat, Ningbo, Marcus Adası, Walker Adası, Meksika. Meksika, New Orleans, New York, Newfoundland, İspanya, Libya, Kızıldeniz, Diego Garcia, Sumatra, Borneo, Luwak, Caroline Adası. Meksika, New Orleans, New York, Newfoundland, İspanya, Libya, Kızıldeniz, Diego Garcia, Sumatra, Borneo, Luwak, Caroline Adası. Güneş tutulmasının yolu bize gösterir ki yanlış, hile, doğru değil, saçmalık.
Zikzak tutulma ya da dairesel tutulma. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Güneş Aktüs. Beğenin, yorum yapın, paylaşın ve bir sonraki kanıt için Ersan Juan kanalımıza abone olun.